Çok da istediğim gibi değil arkadaşlar ya. Yani umduğum bu değildi. Yani bir önceki el yirmi sekiz kill almıştım. Bu el yirmi üç kill ve gerçekten hani adamı öldü diye bırakmam çok saçma oldu.
Team match, let's go.
Demek oraya gidiyorsun.
The blue team has scored for the first time! Killed!
Sen oradan sıkıyorsun. İyi, hoş, güzel.
Enemy down! Reloading! Target down!
Kardeşim açıkta durulur mu öyle?
Killing spree for the blue team! Nice shot!
Hadi be. Tersten döndüm. Diğer türlü dönseydim ölmezdim de tersten döndüm.
Dead! Reloading!
Öldü deme o, ölmüş.
Cover me!
Oğlum ölmüş adama niye sıkıyorsunuz lan? Dostum bu hangarda bir...
Reloading! Enemy down! Target down! Enemy down! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable! The blue team is in the lead.
Aa! Öldü diye bırakmam yok mu? Beni bitiriyor.
Dead! Killed! Cover me! No mercy! Nice! The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable!
Bu taktiği bilmeyen varsa öğrensin dostlar.
Reloading!
Puh be. Dört kişi sıkıyorsunuz. Bırakın da alın artık.
Killing spree for the blue team!
Great, you're about to win.
The blue team is heading to a perfect win.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Buna dört x mi takılı ya? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Ha? Ölüm makinesi unvanı aldım. Sakinleyelim biraz.
Killed!
Sen orada ne yapıyorsun ya?
Blue team victory.
Abi nasıl yirmi bir kill oluyor ya? Ulan nereden baksan hiç üç kere öldüm lan. yedi asist mi? Anlam veremiyorum gerçekten ya, gerçekten. Abi bu kill bir şekilde yirmi sekiz otuza çıkması gerekiyor tekrar.
Team match, let's go.
Klasik bomba atışı. Hiç kimsenin ölmeyeceğini bile bile.
The blue team has scored for the first time!
Oğlum
Dead!
bak killimi çalmayın.
Nice shot! No mercy! Cover me!
Senin mermin bitmeyecek mi dostum?
Target down! Killed!
Oğlum.
Expired!
Allah!
Reloading!
Puh be! Yazıklar olsun. Abi bu bu hangar otuz kill alana kadar durmak yok.
Killed! Nice shot!
otuz kill alana kadar durmak yok. İddia ediyorum lan. otuz kill.
Cover me!
Öldür hadi beni gel. Öldür.
Dead! Enemy down! Killing spree for the blue team! No mercy! The blue team is unstoppable!
The blue team is in the lead.
Yapma.
Killed!
Abi eğilmek hayat kurtarıyor. Gerçekten diyorum.
Nice shot!
Aa evet. Evet evet.
Target down!
Arkamda. Buradan dolanacak.
Dead!
Bu da buradan mı çıkacak? Yo. Oğlum bak. Düzgün sıkın şunlara. Zıplamayın lan. Niye zıplıyorsunuz oğlum?
Nice shot! Killing spree for the blue team! Enemy down!
Ya beni öldüremeyeceğini anla artık.
Reloading! Cover me! Killed!
Great, you're about to win.
Oğlum sen kime sıkıyorsun?
The blue team is heading to a perfect win!
Sen kime sıkıyorsun sen?
Killing spree for the blue team!
Ya bak.
Blue team victory.
Yine yirmi üç, çıldıracağım ya. Geçmem lazım. Benim ya yirmi dokuz bile olur yani, anladın mı?
Team match, let's go.
Klasik bomba atışı attım. O bomba elimde patlar yeğenim.
The blue team has scored for the first time!
Buradan mı geliyorsun? Yo. Oğlum nereden geliyorsunuz lan?
Dead! Killed! Cover me!
Gel gel.
Enemy down! Reloading! Killing spree for the blue team! Down! The blue team is unstoppable!
Durmak yok.
Clear!
Şarjör bitmese. Buldum. Çok iyi buldum. Ben niye ikinci silah şunu alıyorum? Heh. Şunu da şöyle. Gelin lan. Bu sefer korkun oğlum benden. Sabahtan beri hani M yirmi dört falan vuruşları yaparız diyorduk ama
Kill! Cover me! Expired! Kill!
size kill mil yok. Size kill mil yok. Bomba bombayla da aldılar.
Reloading!
Abi dört kişi. Ya klavye ayarına sokayım klavye.
The blue team is in the lead. Cover me! Dead!
Lan ping varmış bende.
Reloading! Enemy down! No mercy! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable! Clear!
Senin ben hayatına sokayım ben. Ben senin. Çekil lan. Sen git bizim o tarafa. Bizimkilerle ilgilen.
Enemy down! Target down!
Oğlum.
The blue team is unstoppable!
Hepimiz orada sanmayın. Bizden birisi de içinizde.
Target killing spree for the red team! Killing spree for the blue team! Nice shot!
Hadi yapabilirim. Ben çift A R kullanmaya alışkın değilim. Oyunlarda da böyle.
Target down!
Bunlar hep bu yüzden oluyor.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Hadi be. yirmi dokuz olur dedik. No, beyler öldürmeyin.
Enemy down!
Öldürmeyin. Ben alacağım hepsini.
Killing spree for the blue team!
Hadi çocuklar. Bırakın bana.
Blue team victory.
İşte bu. Bu.
İşte bu be. otuz kill alana kadar durmayacağım dedim, aldım. Evet, bazıları otuz beş kill alan da vardır. Rekor kırdım demiyorum. Ama bu benim rekorum arkadaşlar, anladın mı? Hani bu benim rekorum yani. Ben otuz kill alana kadar durmak yok dedim ve durmadım. Sözümü tuttum. Gördüğünüz gibi otuz kill alana kadar durmayacağım dedim, tuttum. Oh be. Arkadaşlar bence bu video bir beğeni hak etti. Bir like tuşuna basalım. Abone olmayanlar da lütfen abone olsunlar. Kalın sağlıcakla.